Herkese merhaba arkadaşlar. Erzurum Gizli Özellik Kodlama olarak bugün Bingöl'deyiz. E, Dün Diyarbakır turumuzdaydık. Yoğunluktan fazla video ve resim çekemedik. Şimdi Bingöl'de e, iki bin yirmi bir Ford Transit marka aracımızdayız. Bu aracımızda e, U S B'den video oynatma özelliği, dönüşe duyarlı sisler, selektörde sisler ve e, geri görüş kamerası aktivasyonunu yaptık. Şimdi testini yapıyorum. Ee, Evet, sorun arkadaşlar oluyor. Geri görüş kamerası montajı yaptırmadan önce gizli özellik açtırabilir miyiz diye. Evet, açtırabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Şu an bu araçta geri görüş kamerası e, montajlanmamış durumda. Ama biz gizli özelliğini aktif hale getirdik. Attığımız zaman arka tarafı çevreyi kon-, çevreyi kontrol edin diye uyarı veriyor. Geri görüş kamerası montajı yapıldığı anda, e, kameramız çalışacak. Evet, ben araç sahibinin, e, çok kısa düşüncesini alacağım. Üstadım, düşünceniz nedir?
Çok teşekkür ederim. Eline sağlık. Güzel özellikleri açtınız. İnşallah daha güzel bir şekilde seyir süreceğim ben bu arabada.
Ee, en çok hoşunuza giden özellik hangisi oldu?
Şu adaptif sis var. Çok hoşuma gitti. Video oynatma, arka kamera. Yani aracımın güzel özellikleri açıldı. Elinize sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, biz Erzurum ve Ankara Gizli Özellik Kodlama olarak yirmi beş ilde araç gizli özelliklerini aktif hale getiriyoruz. sıfır beş yüz elli üç altı yüz yirmi altmış altı yirmi bir WhatsApp hattından aracınıza özel broşür isteyebilirsiniz.
I just can't give up. I just can't give up.